Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Dikkatimi çekti, kapısı yok. Koltuğu da yok.
Bu kadın neden kendi kendine konuşuyor diyebilirsiniz. Önce bunun açıklamasını yapmak istiyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü basın açıklamasında maaş promosyonu üzerinden algı operasyonuna girişildiğini ve bundan siyasi rant elde etmeye çalışıldığını beyan etmişti. Ben 22 yıl Emniyet Teşkilatı'nda hizmet edip alnının akıyla emekli olan Vatan ve Hürriyet Partisi'nin bir neferiyim. Emniyet Genel Müdürlüğü bu açıklamasından sonra partisinin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu açıklamasından sonra alana kimseyi getirmeme kararı aldı. Polislerin haklarını savunmamıza, dile getirmemize kimse engel olamaz. Hak arayışını dile getirene de kimse terörist diyemez. Devlet terbiyesi almış insanlar olarak bu açıklamayı kabul etmemekle beraber bu seferlik basın açıklamamıza provokasyona sebep olmamak için katılımcı almadık. Basın açıklamamıza geçmeden önce bize desteğe gelen Turan Hareketi Partisi Genel Başkanı Turan Esen ile güvenlik tedbiri için alanda bulunan emniyet mensuplarına teşekkür ederiz. Geçmiş yıllarda İl Emniyet Müdürlükleri kendi personeli için bankalarla il personel sayısına göre 75 ile 115 lira arasında 2 veya 3 yıllık promosyon anlaşmaları yapmaktaydı. Yapılan bu anlaşmalarda promosyona ek olarak İl Emniyet Müdürlüklerine anlaşma yapılan bankalar tarafından araç alınır ve bu araçların duyurusu yapılır. 2022 Mart ayında Emniyet Genel Müdürlüğü 330 bin personeli için Vakıfbank ile 300 lira karşılığında ve her yıl enflasyon oranında artış olacağı şekilde 5 yıllık anlaşma yapıldığını, yapılan bu anlaşmada ise aylık 300 lira dışında araç alımı gibi başka bir anlaşmanın olmadığı duyurusu yapıldı. Ancak diğer bütün kurumlar geçmiş yıllarda yaptıkları anlaşmaları revize ederek personel lehine peşin anlaşmalar yaptıklarını açıkladılar. Bunlara örnek olarak Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi 3400 personeli için Türk Ekonomi Bankası ile 3 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde 31.100 lira. Adıyaman Üniversitesi 1760 personel için Türkiye İş Bankası ile 3 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde 32.500 lira. Gaziantep Üniversitesi 5291 personel için Türkiye Halk Bankası ile 4 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde 35.000 lira.
Adalet Bakanlığı 200 bin personeli için Vakıfbank ile 3 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde 25 bin lira. Yeşilyurt Belediyesi 1030 personel için 3 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde 27.500 lira. Görüldüğü üzere bütün kurumlar Emniyet Genel Müdürlüğü personel sayısının tam %1'ine denk gelen personel sayıları ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nün 4 katından fazla ve 3 yıllık tek seferde peşin ödeme şeklinde anlaşmış bulunmaktadırlar. Daha önce İl Emniyet Müdürlerinin yapmış olduğu promosyon anlaşmalarında araç alımları olduğu halde 1000 personel için 115 lira gibi bir oranlarda anlaşmalar yapılmıştır. Personel sayısına bakılınca yapılan araç alımı olmadan 300 liralık anlaşmanın sağlıklı bir anlaşma olmadığı görülmektedir. Bankalar ile yapılan promosyon anlaşmaları personel sayısı ve mablatına önemli duyurulur saygılarımızla.
Efendim iyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye'de son gün, ayların, daha doğrusu son günlerin en gündemde olan maddesi promosyon savaşları ne yazık ki bugüne kadar geldi. Bankaların üst üste farklı miktarlarda müşteriye taahhütte bulunması, vatandaşın banka banka geziyor olması, kamu kurumlarındaki çalışanların da kafasını bir hayli karıştırdı. İşte bu karışıklığı giderecek bir itiraz geldi Vatan ve Hürriyet Partisi'nden ve bugün Ankara Ulus Meydanı'nda tabii ki bir siyasi parti olarak konuyla ilgili sıkıntıları gündeme taşıyıp ve konunun daha da irdelemesini istediler. Genel sekreter bir açıklama yaptı. Bu açıklama üzerinde asıl amacımız bundan sonra beklentisi ne olacak?
Yani promosyonlarla ilgili diğer bakanlıklar, kurumlar kendi personelinin lehine olabilecek anlaşmalar yaparken Emniyet Genel Müdürlüğü kendi personelini hiçe sayarak 150-300 liralık promosyon aylık ödemeler almakta. Bizim amacımız polislerin de hak ettiğini alabilmesi için bir güç oluşturmak.
Polisleri destekleme aslında öyle ifade edelim.
Baskı oluşturmak. Tabii tabii. Diğer kurumlar da zaten kendi personelini düşünüyor diğer kurumlar. Baktığımız zaman anlaşmaları revize ediyorlar. Ama maalesef bu Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılmıyor. Bizim amacımız da Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından bunun da revize edilmesi.
Edilmesi. Sayın Genel Başkan Yardımcısı da burada.
Şu anda halihazırda şu andaki ödemeler 70-80 lira civarındadır. 3 ayda bir 240 lira almaktalar. Bu 300 lira verecekleri rakam zaten Ocak'ta başlayacak. Şu anda diğer kurumlar nakit olarak aldılar. 41 üst limit şu anda alınan personeli bizden kat kat küçük olan birimlerde bile alan memurlar 41.500 lira üst limiti belirlediler. Şu anda polis teşkilatının alması gereken 75.000 lira civarına denk geliyor. Yani alınan bir 130 bin personeli düşünürsek buradaki rakam, buradaki personelin kıyaslama yaptığında emsal teşkil edecek pozisyondadır. Bunu artık bir sorun olarak görmek değil, çözüm olarak genel müdürlüğün de bu konuda kendini artık ortaya koyması. Ortadaki şu anda 100 binleri aşan bir tweet desteği var. Artık toplum da buna bir cevap bekliyor. Sadece teşkilatı değil, kurumsal olarak bunun sonlandırılmasını istiyoruz. 50 gün yakın bir yaklaşık oldu 50 gün. 50 günden beri bu sürünceme devam ediyor.
Devam edelim.
Bir an önce noktayı koymaları gerekiyor.
Gerekiyor dediniz. Efendim yanımızda Turan Hareketi Partisi Genel Başkanı var, Varol Esen Sayın Esen. Bu konuya destekleyen tek diğer parti partisiniz diyelim. Düşüncelerinizi alalım.
Türk töresinde, Türklükte üç kutsal meslek vardır. Eğitimciler, sağlıkçılar ve kolluk kuvvetleri. 177 yıllık şanlı geçmişe sahip Türk Polis Teşkilatı'nın yaz demeden, kış demeden, yağmur demeden, çamur demeden vatandaşın huzurunu sağlamakla görevli. Hatta bugün polisin hakkı olan promosyonu vermeyen bakanlar, milletvekilleri ve diğerlerinin de güvenliğini sağlayan Türk Polis Teşkilatı'na üvey evlat muamelesi yapmak kabul edilemez. Bir an evvel yetkililerin, yetkili mercilerin bu yanlışlarından dönmesini, şerefli Türk polisine haklarını vermesini temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, evet. Türkiye'nin en eski kurumu Türk Polis Teşkilatı'nın bugünlerde promosyondan hakkını alamıyor olması bugünkü siyasi partilerin konuyu gündeme taşımasıyla ümit ediyoruz ki çözüm bulur. Bir sonraki konu ve konuklarla buluşmak, görüşmek üzere. Hoşçakalın.